Kalp Allah'ın mülküdür, göğsünde atıyor diye senin mi sandın?
Balıkesir ili Gönen ilçesi Çığmış Köyü mahallesi Gönen şehir merkezine on beş kilometre yakınlıkta iki bin kırk metrekare resmi yola ve ormana cephe harika bir arazi tanıtımı için burada bulunmaktayız. Arazimiz köy yerleşim alanına bir kilometre yakınlıkta ve tarlanın altında ise dört yüz metre yakınında bir yaz kış akan çeşmesi bulunmaktadır. Her zaman kendi aracınızla gelebileceğiniz güzel doğa içinde harika bir araziden bahsediyoruz. Bu arazimiz üç yüz elli rakıma sahip, ormana cephe ve resmi yola cephe, harika bir manzara, orman manzarası mevcut. Mükemmel bir doğaya hakim, resmi yola cephe, hobi bahçesi kullanabilmek için çok ideal şartlara sahip bir arazimizdir. Bu arazimize resmi yolu olduğundan dolayı doksan yüz baş küçük baş resmi çiftlik kurabilirsiniz. otuz büyük baş büyük çiftlik, besi çiftliği kurabilirsiniz. Resmi olarak bu şartlara sahip bir arazimizdir. Güzel bir manzarası bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi harika bir manzaraya sahip. Karşıdaki tepelerin arkası ise Marmara Denizi'dir. Çok güzel bir deniz havası hakim, esen, rüzgar alan bir bölgemizdir burası. Bulunduğu konum itibarı ile ulaşımı sorunu olmayan, çeşmeye yakın konumda, resmi yolu olan ormana cephe ve diğer tarla arazilerine göre ise fiyatı da uygun bir arazidir. Bu avantajlardan dolayı da bu arazimiz alınabilecek, edinebilecek güzel bir hobi bahçesi konumunda harika bir şartlara sahip güzel bir arazidir. Bu arazimizin akan bir çeşmeye yakın olması, resmi yola cephe olması, harika bir manzaraya hakim olması gibi özel şartlara, uygun şartlara sahip. Lakin sadece elektrik olmaması bir dezavantaj. Onu da güneş paneli sistemi ile kendi elektriğinizi üretip kullanabilirsiniz.
Resmi yola cephe, ormana cephe, suya yakın, harika bir mükemmel manzaraya sahip, ulaşımı kolay, şehir merkezine on beş dakikada buraya kendi aracınızla gelebileceğiniz konumda güzel bir manzarası olan, böylesine bir hobi bahçesi olarak kullanabileceğiniz harika bir konumda bir arazidir. Bu gördüğümüz manzara ise Sarıköy Ovası'dır. Gördüğünüz gibi çok mükemmel bir doğa, çok güzel bir manzara sahip. Gördüğünüz gibi arazimiz bu şekilde ileri doğru gittiğimizde orman manzarası ile beraber tekrardan karşı manzaramızı gördüğünüz gibi doğayla iç içe huzur dolu dakikalar, güzel günler geçirebilmek için hobi bahçesi olarak kullanabileceğiniz harika bir arazi. Fiyat olarak da uygun bir arazidir. Sizler de böyle bir araziye sahip olmak istiyorsanız sıfır beş otuz iki yedi yüz dokuz on bir çift sıfır numaradan bizlere her zaman rahatsız edebilirsiniz. Sağlıkla kalın, dostça kalın, hoşça kalın diyoruz.